Merhabalar hanımlar. Sizlere fikir olabilecek yepyeni dantel örnekleriyle yine sizlerleyiz. Birbirinden güzel tığ işi dantel örneği, konsol örtüsü, salon takımı örnekleri, runnerlar, masa örtüsü, fiskos örtüsü, birbirinden şık tığ işi dantel örnekleri. Hepsi birbirinden şahane modellere ulaşabilmek için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve birbirinden güzel modeller için bildirimleri de açmayı unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler. Daha fazla tığ işi örneği için kanalımızı takipte kalmaya devam edin.